Hemen başlıyoruz 5'ten. Şöyle animasyonlu filan. Şimdiden arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın ve ilk şeyimizi çıkardık bile.
With that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Free Fire bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir etkinlik gelmiş ama ilk ana sayfada gözükmüyor. Şöyle gördüğünüz gibi sağda var bir tane böyle. Böyle küçük bir yerde gözüküyor. Bir de şurada etkinliklerde de var. Şöyle geldiğiniz zaman etkinliklere buradan Alfa Kemik Canavarı diye var. Bugün bunu çevireceğiz. Bu kobra gibi kıyafet renk değiştiriyor, işte ifade yapıyor grupta filan. Bu kıyafeti almaya çalışacağız bugün. Tüm varımızı yoğumuzu basacağız. Bakalım bize nereye kadar geleceğiz. Belki de alır mıyız bilmiyorum ama bakalım. Evet, hemen başlıyoruz 5'ten. Şöyle animasyonlu filan. Şimdiden arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın ve ilk şeyimizi çıkardık bile. İlk rozeti çıkardık. Bu arada ödüllerde Kobra'nın motor ifadesi de var. Gördüğünüz gibi motor ifadesi de güzel. Onu da isterim yani. Evet, birinci çevirmeyi başarılı bir şekilde aldık. İkinciye geçiyoruz. Haydi bakalım. Çok animasyonlu olmuş lan biraz. Evet. Evet, ikinciden fıs çıktı. İkinciden fıs çıktığı için bunları çevireceğim. 3 çevirme hakkı. Haydi bakalım. Evet, yine fıs çıktı. Vallahi fıs fıs. Elmasımız da çok az. Hep o otomata bastığım için. Aha. Ay, ifadeyi çıkardım lan. İfadeyi alırım. Şu ifadeyi kasaya gönder diyek. Geri kalana basalım. Lan rozet de gelmiyor ha. Bir dakika arkadaşlar, davet etmeyin. Evet evet. Rozet de gelmemeye başladı. Oyunda kasıyor valla, çok değişik bir animasyonlar var. Haydi bakalım. Son ikimiz kaldı. Evet, bir tane daha rozet çıkardık.
Son kaldı 3 tane rozet ama onlar biraz zor gibi. Evet, son 5'li çevirmemi de yapıyorum. Yani bize bir mucize lazım. 3 tane top arda arda <laughs> çıkması lazım gibi bir şey olacak ve tabii ki öyle bir şey olmayacağı için. Evet, onu çevirme yapacağız. Buradan üçlü çevirme kazandık. Haydi. Fız. Haydi bunlardan bir şey. Oğlum çok kasıyor ha bu arada. Fız. Evet. Bayağı güzel. 400'e 2 tane çıkardıysak bilmiyorum ya. O değil de bunun takım ifadesi çok güzel. Yani baksanıza tüm takımı böyle şey yapacaksınız. Dans ettireceksiniz. Mükemmel bir şey. Sonra kendi ifadesi de böyle. Sonra bir de şu geliş animasyonu. Ve şu aynı yerden kobra çıkarma gibi bir şey vardı ya. Bundaki de böyle. Renkleri de işte böyle tek tek değiştiriyor. Derecenize göre bunlar ya. Aynen. Bakayım böyle. Aynen. Neyse arkadaşlar, bugün bunu çevirdik ama fazla elmasım kalmadığı için devam edemedim. Geldiği gibi devam edeceğim basmaya. Yani ifadeleri mükemmel bir şey. Neyse. Bizden bu kadar. Üstte de zaten ismimiz yanıyor gördüğünüz gibi. İşte boya bilmem bilmem ne yazıyor. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi. Biraz daha elmasım olsa devam edeceğim de. Yoktu maalesef. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar boya günü etkinliğinden de yeni gelen karakteri almayı unutmayın. Onları demeyi unutmuşum. Burada işte boya diye bir şey var. Oradan da basket atabilirsiniz. Bak şimdi basket atmaya çalışacağım. Aa, tamam. Basket atmaya çalışacağım da nasıl atacağım ha? Bir dakika. Atıyorum. Girmedi lan. Bir daha bir daha. Atacağım şu basketi, dur. Girdi. Evet. İkilik mi attım? Birlik mi attım? Allah. Neyse arkadaşlar. Buradan da basket atmayı unutmayın. Premium mağaza açılmış. Ama bende az rozet olduğu için alamıyorum. Yani bu kadar. Hoşça kalın.